Camiler mü'minin kalesidir. Bir hadis-i şerifte bildiriliyor ki, kıyamet gününde insanlar dehşet içindeyken, onlar nurdan tahtlar üzerinde endişesiz olarak oturacaklardır. Başka bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Allahu Teala kıyamet günü, benim komşularım nerede buyuracak. Melekler, senin komşuların kimlerdir diyecekler. Allahu Teala, benim komşularım camileri abad edenlerdir buyuracaktır. Camius Sayır. Bir hadis-i şerifte şöyle buyruluyor. Allah Celle Celaluhu'nun en çok sevdiği yerler camilerdir. En sevmediği yerler çarşılardır. Diğer bir hadis-i şerifte, camiler cennet bahçeleridir buyurulmuştur. Camius Sayır. Diğer bir sahih hadis-i şerifte, Ebu Said radıyallahu an, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle nakletmektedir. Camilere gitmeye alışkın olan bir kimseyi gördüğünüzde onun iman sahibi olduğuna şahitlik edin dedi ve sonra şu ayeti okudu. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimseler mamur ederler. Tevbe suresi 18. ayet. Bir başka hadis-i şerifte buyruluyor ki, kıyamet günü herkes sıkıntılı bir durumdayken ve güneş çok yakıcı olduğu bir anda yedi sınıf insan Allahu Teala'nın rahmet gölgesinde olacaktır. Onlardan biri kalbi camilere bağlı olan, yani bir ihtiyacı için dışarı çıksa dahi tekrar camiye dönmek arzusu taşıyan kimsedir. Diğer bir hadis-i şerifte şöyle geçmektedir. Camilere kalpten yakınlık duyan kimseyi Allahu Teala sever. Camius Sayır. Denir ki, müminin kalesi üçtür. Mescitler, Allah Celle Celaluhu'nun zikri ve Kur'an okumak. Bir kimse sayılan üç şeyden birine sığınırsa, şeytanın kötülüğünden kurtulmuş olur. Vehb bin Münebbih rahmetullahi aleyh der ki, camilerle mescitler, kıyamet günü inci ve yakut işlenmiş bir şekilde getirilir. Cemaate devam edenlere şefaatçi olur. Ömer Muhammed Öztürk, Cemaatle Namaz, 29 Kasım Mevlana Takvimi.